Sizi çok seviyoruz.
Sizler nasılsınız? Sağ olun. Ben de sizi.
Oylarımız da size, çocuklarımız zaten.
Sağ ol. Ama sadece bana değil.
Evet, destekliyoruz sizi gerçekten de.
Ali Boltaç'a da. Hem alt belediyede hem üstte.
Çocuklarımız rahat rahat gidiyor belediye ile. Onun için minnettarız size.
Tamam.
Hizmet Başkanı saygı ve sevgilerimi sunarım.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Başarılar diliyorum efendim.
Desteğini.
Hataylı olarak bütün Hatay'a teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Hem Tarsus'ta hem Büyükşehir'de Altıoka. Ali Bey'e ve bana. Desteğinizi bekliyorum.
Sonuna kadar destek size.
Tamam.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Ne haber bacım? İyi misin?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Heh.
Biz sizden çok memnunuz.
Sağ ol. Sağ ol bacım.
Allah razı olsun. Sizin yardımlarınızı alıyoruz.
Var mı yapacağım? Ali Boltaç da Tarsus adayımız.
Benim Allah razı olsun. Biliyorum ben.
Hı.
Fotoğraflarını gördük. İnşallah hepiniz başarılı olursunuz başınızda.
İnşallah, inşallah.
Ben Malatya'lıyım başkanım. Depremden sonra geldim, yerleştim buraya.
İyi.
Kırklar Sırtı'na.
Buraya mı yerleştin?
Kırklar Sırtı Mahallesi'nde.
İyi, hoş geldin.
İlk oyum. Ben AK Partiliyim şahsen ama sizi çok seviyorum.
He. Sağ ol, teşekkür ederim.
Size nasipse oy kullanacağım.
Ali Bey'i de seversin.
Evet, tabii ki.
Ali Bey de yeni başkanımız olacak.
Tabii ki.
İnşallah güzel hizmetler yapacak. Adamlarımız Rica ederim.
Ben çok teşekkür etmek istiyorum size. Geçen ay Edebiyat Festivali vardı Kars'ta.
Evet.
Ben katıldım.
Evet, güzel.
Her şey çok güzeldi. Sanata, sanatçıya verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum.
Tabii. Elimizden geldiğince. İyiyim sizin.
Ben Hatay Antakyalı bir depremzede olarak size çok çok teşekkür ederiz emeklerinizden, bize yardımlarınızdan dolayı.
Hoş geldin ehlen. Rica ederim. Görevimiz. Görevimiz.
Çok çok teşekkürler. Biz Z kuşağı olarak sizi çok iyi destekliyorum. Arkanızdayım.
Sağ olun.
Yardımlarınızdan çok memnunum.
Keyifler iyi mi? Desteğinizi bekliyoruz.
Tabii ki ben zaten belediye dershanesine gidiyorum.
Öyle mi? Burada, Tarsus'ta güzel. Memnun muyuz?
Evet, çok memnunum.
Merkezde.
Evet.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Ben sizden burs almıştım üniversite kazandığımda.
Öyle mi? Harika. Nerede okuyoruz?
Aksaray'da.
Ali Bey'le tanışıyorsunuz. Tarsus adayımız.
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim.
Desteğinizi bekliyoruz. Tarsus'ta Ali Boltaç'a, Büyükşehir'de de bana.
Tabii ki.
Memnun musunuz hizmetlerimizden? Büyükşehir'in hizmetleri.
Sizden memnunuz
Oo, çok memnunum.
Evet, evet.
yani.
Sağ olun.
O zaman başkanımın elini güçlendireceksiniz.
Aynen.
Tabii.
O Tarsus'ta da benden yana oy verirseniz
Tarsus'ta da Ali'yi seçiyoruz.
Yan yana bizim oyumuz.
Öyle mi?
desteğinize ihtiyacımız var.
Tamam. Ne haber gençler?
İyi başkanım, siz nasılsınız?
İyiyiz gördüğünüz gibi.
Destekçiniz var.
Sağ ol. Ali Bey'le geziyoruz. Size genç bir başkan işte.
Hocam öyle zaten başkanım.
Oylar tabii.
Tamam.
Direkt.
Desteğimiz zaten tam.
Desteğinizi verin. Ondan sonra o da size hizmet yapsın.
Mersin, Vahap Seçer, Tarsus Ali Boltaç.
Aynen öyle. Bu güzel kız kim?
Benim kızım.
Allah bağışlasın.
Siz hatta benim kızıma yazın. Mandalina bulmuştunuz, hatırlar mısınız bilmem. Babam sizden rica etmişti.
Ha, evet, siz hamileydiniz.
Ben hamileydim.
Hatırlıyorum.
Hamileydim, evet.
Bulmuştum, evet.
Kızımız bu.